Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte FIFA Volta atacağız. Volta özel bir şarkı açalım beyler. Çok bekletmeyeceğim. Heyecan yapmayın.
Sakın heyecan yok, ananızı avradınızı sikerim.
Ne oldu şimdi?
Bu espriden sonra kanaldan birkaç kişi çıkmış olabilir arkadaşlar.
Bu nasıl mekan lan böyle karı gibi? Çıkış yapıyorum.
Özür dilerim. Gerçekten çıkmışsanız götünüzü sikeyim. Şimdi arkadaşlar böyle çok şımarmadan hemen bir volta atacağız arkadaşlar. Umarım pas atan tipler de gelir. Arkadaşlar bak gördüğünüz bizde bir tane siyahi abimiz var. Irkçılık yapmayın arkadaşlar. Bak ırkçılık yapmayın. Yoksa size kayar. Bir videoya like, yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, kanalda abone olmayı da unutmayın. Bunu niye diyorum arkadaşlar? Çünkü emek veriyorum ve para kazanmak istiyorum. Şaka şaka. Şunu göstereceğim. Size çekim yaptığım koltuğu göstermek istiyorum. Şu an sesim geliyor mu? Mikrofonu biraz yaklaştırmak istiyorum. Koltuktur arkadaşlar. Gördünüz mü arkadaşlar? Çıkıyor. Kamerada olmadı lan. O yüzden aşağıdan like, yorum atmayı unutmayın beyler. Lütfen rica ediyorum. Kanalımıza büyük bir katkımız olacak arkadaşlar. Bu kadar. Yani atın. Hemen geçin lan, ne şov yapıyorsun. Gördünüz mü arkadaşlar benim? At lan pası. Tut lan pası. Gel. Bak pas atmıyor.
Aferin amına koydum.
Pas atsana ulan.
Atıyordun taca gidiyor ibne.
Geri zekalının yüzünden arkadaşlar gol yemeye hazırız. Schmeichel kalecimiz. Hadi oğlum. Adamlar resmen bizi patates ettiler. Kanka pas atacaksın. Bak pas atacaksın kanka.
Aferin amına koydum. Atıyordun taca gidiyor.
Bir şey demiyorum arkadaşlar. İkinci golü adamsın lan kaleci. Bak şunu yapacaksın ya şu. Doğru alacaksın. Güzeldi güzeldi.
Gol olsa gol olurdu. Gol olur.
Beni bir salar mısın kardeşim? Topu bana gelsin. Oy! Gol dedim zannettim ha. Gol zannettim. Beni bir sal ananı var ya. Kanka pas.
Aferin amına koydum. Atıyordun taca gidiyor ibne.
Kanka pas ya. Ha amına koyayım yedik. Gel. Adam oyuna çıktı. Orospu çocuğu.
Amına koyacağım ya. Bisiklet doğru gitsin bu hayatta ya. Bu hayatta bir Orospu çocuğum ben bunlardan değilim abi.
Hadi lan. At Beckham. Ya Allah hadi. Ya nereye attı ya pezevenk. Gel abi. Hop pıt. Şurada pas yapacaksınız bu kadar hadi lan.
Lan oğlum hakem ne yapıyor ya? Neredeyim ben? Biraz geride duracağım ya. Gel kanka. Tamam. Şundan bir kurtulabilecek. Vur lan kale direkt. Sakin beyler. Geri döneceğiz.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Ben şu adamı aldım ama aşağıdakini. Lan hayır. Güzel kaleci, aferin lan. Aferin. Nereye attın lan göt? Hadi kanka aldın. Gel ya at artık. Karakter de mal amına koyayım. Allah'tan bu servise verdin hocam. Söyleyecektim vallahi az kaldıydı. Bak şöyle pas at atamadım. <laughs> Korktum lan. Vur. Gel bir daha kanka. İlk yarı bitti beyler. İkinci yarı koyacağız. Gel lan buraya. Yeme ne olur kaleci yeme. Kanka bir tane adam tutsam var ya. Gelemeyecekler içeri. Oy. Hadi lan. Oğlum bu niye böyle koşuyor? Karı gibi koşuyor.
Karı mısın ya sen?
Hayır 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 hayır. Hop aldım aldım. O foul de bu değil mi hocam? Gel. Pas at kardeşim, pas ya. At hocam. Tamam benim hatam. Özür dilerim. Ay çok kötü attım. Yo çok güzel. Vur. Ya orospu çocuğu sal ya. Videoyu editlerken fark ettim. Skoru üç bir. <laughs> Komik mi piçler? Arkadaşlar çok iyi oyun kurucu olduğumu söylemiş miydim? Hadi devam. Hadi kanka. Pardon pardon pardon. Bana geleceğini beklemiyordum. Tamam çok güzel. Bir daha kanka. Ya kalksana yerden geri zekalı. Bir karakter hala yerde ya. Schmeichel Allah aşkına düzgün kalecilik yap. Hadi lan. Bak şimdi kaçacak mısın kanka? Bak on numara oyun kurucu. Bak şimdi izle. Bak izle. Gördün mü? Bak zık zık gel. Hocam onlar faul değildi. Bu da mı değil ya? Gel amına koyayım gel. Bak şimdi golü izleyin.
Bana benzemiyor arkadaşlar, çok şey yapma. Adamsın lan kale. Çok sıcak, çok terledim. Oo, on numara pas attım. Sen bir daha bana gel. Bak pazara gittin mi oğlum sen? Bir pazara git, bir daha gitmek istiyorum. Pardon, pas atacaktım olmadı. Atıyorsun taça gidiyor ipne. Yemeyelim lan. Gel lan. Bırakma. Bırak ya hocam, senin küfür etmek istemiyorum. Çünkü küçük yaşlı kardeşlerimiz izliyor. Hakem senin ananı sikeyim ben.
Oha, ne diyor? Chat ne diyor ya? Böyle bir şey olabilir mi ya?
Tut kanka. Bir daha gel. Ya. Pas atsana oğlum. Gel kanka. Bunu kaybettik. O oyundan çıkan arkadaş senin ananı
Oha, ne diyor?
s**eceğim. Bak şimdi oyun kuruculuğu görmek ister misin arkadaşlar? Bak orayı gördüm. Gördünüz mü arkadaşlar? Oyun kuruculuk dediğim böyle olur. Golü izleyin arkadaşlar. Olmadı, sen bana at kanka. Bir daha gel. Bir daha pas atmayacağım. Yemeyelim. En nefret ettiğim şey de verimizden gol yenmesi var ya. Vallahi beni bitiriyor ya. Hocam. Senin kafanı sikeyim ben kanka ya. Pas at pas. Beyler tekrar usulca sol skor tabelasına bakar mısınız? Gene. <laughs> Gülmeyin. İpnenin oğlu pas atmıyor, ipnenin oğlu. Hadi lan. Orospu çocuğu Tommy. Bu videoyu denk geldiysen senin ananı yedikten sonra pas yapıyorsun. Senin ananı var ya. Ya bak sabahtan beri pas atsa çevireceğim. Allah pozisyon alamadım ben orada. Yemin ediyorum bak. At gel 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 gel. Lan gel artık. Vur kafayı kanka. Kafayı bize atacaksın. Bize, bana atacaksın o pası yani. Attın bak şimdi izle. Bak nasıl oynandığını izle. Geri zekalı. Olmadı arkadaşlar.
He?
Ne oluyor lan? He?
Her oyunun ilk videosuna artık yeter, yenilmekten sıkıldım. Bak yemin ediyorum yeter ya. Arkadaşlar bu video bu kadardı. Gerçekten yemin ediyorum kapatıyorum burada. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Dediğim gibi aşağı, aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu kadar yani. Büyük ihtimal başlığa bir şey koyarım işte amına koyayım. Abartmayın. Hadi siktirin gidin.